Alaattin Çakıcı için ne Edirne ne Tekirdağ hiçbir farkı yok. Zaten kendi isteği öncelikle İmralı, sonra Diyarbakır, sonra Van'dı. Tabii
Yaklaşık bir yıldan bu yana Tekirdağ'da aynı tip cezaevinde tutuklu bulunan Çakıcı 16 Ekim Cuma günü Edirne'deki cezaevine nakledildi. Geniş güvenlik önlemleri altında F tipi ceza infaz kurumuna getirilen Alaattin Çakıcı'ya bir mahkum tarafından saldırı girişiminde bulunuldu. Çakıcı'ya saldırı girişimi avukatıyla yaptığı görüşmenin ardından gerçekleşti. Saldırının duyulması üzerine başta yeğeni Cihan Çakıcı olmak üzere çok sayıda seveni cezaevinin önüne akın etti. Alaattin Çakıcı'nın avukatı Can Sevinç de müvekkilinin tutuklu bulunduğu cezaevine gelerek yetkililerden bilgi aldı. Cezaevi çıkışında açıklama yapan avukat Can Sevinç, Tekirdağ F tipi cezaevinden buraya yapılan naklin kendi istekleriyle gerçekleşmediğini belirterek naklin hükümetin ya da belli güç odakları tarafından gerçekleştiğini açıkladı. Çakıcı için Edirne veya Tekirdağ'ın hiçbir farkının olmadığını söyleyen Sevinç, zaten kendi tercihi öncelikle İmralı, sonra Diyarbakır, sonra Van'dı.
buna da izin vermediler. Çok önceden başlayan bir baskı süreci var. Buraya ben ilk geldiğim günlerden beri de aklımda adamı zaten çok zor.
Tabi buna da izin vermediler dedi.
Bu sıkıntıları <clears throat> daha önce de çok yaşamıştık Alaattin Çakıcı ama hiçbir zaman yılmadı. Böyle küçük sorunlar yıldıramaz da. İlk başta küçük rapor, giriş çıkış sorunları yaşadık. Ama çok <clears throat> hem benim için hem kamuoyu için hem sevenler için böyle bir naklin çok önceden planlı olduğu çok açıktı. Çünkü Edirne cezaevi şu an için 230 PKK, DHKPC ve diğer sol örgütler Alaaddin Bey ile beraber sadece 8 adli mahkuma ev sahipliği yapmakta. <clears throat> Yani bu Alaattin Çakıcı'yı ateşe atmakta ama hiç fark etmez. Sevenleri de burada ki bu gelenler çok çok küçük bir kısmı, en yakınları. Gelmek isteyip de gelemeyen binlercesi var. Yaşadığımız talihsiz olay şöyle gerçekleşti. <clears throat> Benimle avukat görüş odasından ayrıldıktan sonra Alaaddin Bey koridorda genç bir arkadaş merhaba Alaaddin abi deyip gülerek yanına gitti. Alaaddin abi de ne olursa olsun insan olduğu için elini uzattı. Bu anda <clears throat> karşı taraftan bir darbe geldi. Bu darbe tabii Alaaddin abi bunu savuşturdu. Küçük bir darbe sıyırdı. Ondan sonra Alaaddin abinin <clears throat> bir tekmesi olmuş terörist arkadaşa. Bu tekme sonrası <clears throat> yere düşmüş. Sonra Alaaddin Bey tekrar üstüne gittiğinde 20 tane gardiyan Alaaddin abiyi tuttular. Kamera görüntüleri de sabittir bu konuda. <clears throat> Diğer arkadaşı da duvara dayamışlar. Alaaddin abiyi bırakmadılar.
Daha sonra elindeki cisimle kendini savunmaya çalışırken bir tane gardiyan arkadaşımız da yaralanmış bu arbede içerisinde. <clears throat> Böyle bir şey ne sevenler için ne Türkiye için kabul edilemez bir durum. Bu sorumluluğu birileri almak zorunda. İster Edirne F tipi cezaevi yönetimi alır, ister hükümet alır, ister cezaevi genel müdürü alır, ister Adalet Bakanı alır. Ama birilerinin bu konuda <clears throat> geçerli bir açıklama yapması gerekiyor. Bu olay sonrası Alaaddin Bey'in çok net bir biçimde Adalet Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na, Başbakanı'na, Cezaevleri Genel Müdürü'ne kim bu kumpası ayarladıysa hepsine karşı çok ağır sözleri olmuştur. Ayrıca hala tahrikler devam etmekte. Olay sonrasında da mazgalların arkasından bağıran DHKPC'li daha fazlası olmak üzere terörist örgüt üyeleri Alaaddin abiye <clears throat> sataşmaktadırlar. Bunun sonrasında açın kapıları hepsi gelsin diye de seslenmiş Alaaddin Bey. Fakat tabii buna cesaretin kimsenin olduğunu sanmıyorum. Bu durum sonrasında cezaevi yönetimiyle de görüştük. Nakillerle de bu olayla da bizim bir sorumluluğumuz yoktur dendi ama bu güvenlik muafiyetini elbet birileri üstlenmek zorunda. En önemlisi de <clears throat> bütün adli mahkumların boşaltılıp daha sonra buraya Alaaddin Çakıcı'nın getirilmesi çok açık bir <clears throat> tecrittir. Yani bunu ne ben avukatı olarak Can Sevinç ne tüm sevenleri, kardeşi, saygıdeğer yeğeni Cihan Çakıcı kimse kabul etmiyor. <clears throat> Bir sorumlunun bu konuda bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Alaaddin abi için hiçbir şey fark etmiyor. Edirne F tipinden de gitmek istemiyor. Gerekirse 2-3 gün önce yaptıkları gibi devam etsinler DHKPC örgüt üyelerini buraya getirmeye. Bir sıkıntısı yoktur, bir derdi de yoktur. Ama bu yapılanın <clears throat> bir bedeli vardır. Bu bedeli de ödeyecek kişilerin ortaya çıkmasını bekliyoruz. Alaaddin Bey'in Allah'tan başka kimseden korkusu yoktur. Tek beklentisi devletin bekası, aziz Türk milletinin istikbalidir. Teşekkür ederiz.
İlla ki anaları babaları.